Var, bakır bakraçlar var. Bunların her biri 50-60 yıllık evlerde kullanılan yarımnıy denir buna. Bu taştan yapılmış bir ölçü aleti bu. Yani kilo gibi bunun dolusu bir yarımnıydır. Bundan haşhaş ölçülür. Buğday, efendim, nohut ölçü için kullanılır. Eski adı Küçük Hamam'dır burasının. Sandıklı'da 50'li 60'lı yıllarda Sabah Hamamı ve Küçük Hamam diye iki tane hamam vardı. Kaplıcalarda olduğu için hamam kültürü de Sandıklı'da yaşatılmıştır, devam etmiştir. Ve bu zamanda artık kaplıca olduğu için ve modern evlerde, banyolardan dolayı hamama ihtiyaç duyulmamıştır. Ama burada müze olarak restore edildi. Hamam kültürü 50'li 60'lı yıllarda insanların banyo ihtiyacını gidermeleri için önemli bir faktördü. Şu dışında bir yerde odun ateşiyle, odunla ısıtılan külhanda ısıtılır ve hamam kültürü sabah saatlerinde saat 5'te açılırdı hamamlar 60'lı 70'li yıllarda ve gün boyu devam ederdi akşam 9'a 10'a kadar. Sandıklı'da bu küçük hamam restore edildi. Şimdiki adıyla hamam müzesi olarak adlandırılıyor. Ve hamamın içerisinde Sandıklı halkının evlerinde muhafaza ettikleri bakır eşyalar, o zamanın fotoğraf makineleri, ellerinde bulunan yani yaşı 40-50 olan alet, edevat ne varsa buraya bağışlanmış ve burada hem hamam tanıtılıyor, hamam kültürü hem de Sandıklı'nın kültürüne ışık tutması açısından evlerdeki eski 50-60'lı yılların 40-50 yaşında olan bakır kaplar, diğer aletler.